Merhaba motorcu kardeşim. Reflektif yelek giymezsen ceza yer misin? Hayır, yemezsin. İşte doğru bilinen yanlışları hadi gelin beraber düzeltelim. Kim neyi yanlış biliyor?
Yelekten ceza yedim. Yeleklerinizi takın lütfen.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi birçok kişiden bu tarz videoları aldım. Şimdi Aydın Belediyesi motorculara reflektif yelek uygulaması yapmış. Ve herkes bana bu videoları atıyor. Dayı sen reflektif yelek giyme zorunluluğu yok diyordun ama bak gördün mü herkes reflektif yelekten dolayı yine ceza kesmeye başladı. Sadece Aydın değil, farklı yerlerde de yapılan uygulamalarda reflektif yelekle alakalı ceza yiyen motorcular varmış. Bunun doğrusu nedir? Lütfen bize anlatır mısınız dediler. Güzel kardeşlerim, reflektif yelek giyme zorunluluğu yok. Böyle bir şart aranmıyor. Ama videolarda görmüş olduğunuz herkes ne yazık ki reflektif işareti bulunan bir kıyafet bile giymemiş. Şimdi motorcu kardeşim, normalde ceza maddesinde iki bin yirmi iki öncesi reflektif yelek ve benzeri diyordu. Yani bizim polis kardeşlerimiz de cezanın sadece başlığını okuduğu için ha reflektif yelek giyme şartı var, reflektif yelek giymediğin zaman cezayı keseriz diyorlardı. Ama oradaki ve benzeri nüansını kaçırıyorlardı. Yani ve benzeri ve bunun gibi demekti o. iki bin yirmi iki yılında da resmi gazetede reflektif yelek terimi değiştirildi. Reflektif kıyafete döndü. Çünkü baktılar ki işin içinden çıkılmıyor, yanlış anlaşılma oluyor. Memurlar sadece başlığı okuyor, işin detayını okumuyor. Ne dediler? Biz bunu resmi gazetede değişikliğe uğratalım. Resmi gazetede reflektif kıyafet ve benzeri olarak değiştirildi. Şimdi ve benzeri dendiği zaman ne oluyor arkadaşlar? Ve benzeri ve bunun gibi şeyler. İlla reflektif yelek giyme şartın yok. Birçok motorcu kardeşim de dayı sen öyle diyorsun ama motosiklet ekipman mağazaları reflektif yelek giyme zorunluluğu var, alacaksın diyorlarmış. Herhalde stokları fazlalaştı. Reflektif yelek sattıkları zaman daha çok kar yapıyorlar. Yok arkadaşlar öyle bir şey. Şimdi doğrusu ne? Montum düşmüş, hemen alıyorum. Doğrusu şu arkadaşlar. Mesela bu benim motosiklet koruyucu ekipmanım. Motosiklet koruyucu ekipmanın üzerindeki reflektif şeritler ve işaretler de bu işlevi görüyor. Çünkü ve benzeri diyor. Ve reflektif yelek terimi değiştirildi, reflektif kıyafet oldu. Bu da şimdi bir reflektif kıyafet oluyor.
Videolarda görmüş olduğunuz ceza yiyen arkadaşların hepsi, hatta o beddua eden bir dayı var.
Haram zıkkım olsun dedim işte. İnşallah, inşallah çoluğundan çocuğuna çıkar.
O da ne yazık ki reflektif yelek giymiyor. Şimdi reflektif yelek şartı yok. Koruyucu montunuz yok. Gerçi öneriyoruz, koruyucu montsuz kesinlikle çıkmayın da. Böyle bir reflektif şerit de alıp sürüşlerde kolunuza takmanız bu cezadan kurtulmanıza sebep olur. Arkadaşlar, basit bir reflektif cırt kol bandı. Yani polis kardeşlerimiz işini yapıyor diye beddua etmeyin. Sonuçta eğer kurallara uymuyorsan cezasını kesecek. Ama şu var. Motosiklet koruyucu ekipmanı giymek zorundayız. Eğer kendimize saygımız varsa, sevdiklerimizi seviyorsak ve kendimizi korumak istiyorsak koruyucu ekipman giymek zorundayız. Koruyucu ekipmandan ziyade fark edilmek zorundayız. Çünkü bizi fark etmezlerse işimiz biter. Motorcuları fark edin. Yok abi, ezber klişelerden kurtulun. Motorcu sen kendini fark ettir. Çünkü sen kendini fark ettirmezsen ne yazık ki kimse görmez. Bu cezadan kurtulmak için böyle basit, cebinde taşıyacağın bir reflektif kol bandı da bu cezayı yemene engel olur. Lütfen arkadaşlar, gece sürüşlerinde özellikle görünür olmaya çalışalım. Sadece yelekle değil, sadece kol bandıyla değil ya da sadece reflektif kıyafetle değil. Farlarımızı da kontrol edelim, stoplarımızı da kontrol edelim. Mümkün olduğunca görünmeye çalışalım. Kaza yapmamaya özen gösterelim. Diğer araç sürücülerinden on kat daha dikkatli olalım. Algımız açık olsun ve limitimiz kadar sürüş yapalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım anlayacağınızı hem sürücüler hem trafik polisi kardeşlerim anlamıştır. Hoşça kalın.